Melike, hazır Melike. Müsait misin? Ne oldu biliyor musun?
<laughs> Ne oluyor?
Nefes nefese Melike ya. Sen hiç demiyorsun bana ama.
Neyi demiyorum anne, iyi misin oğlum?
Sen farkında mısın?
Neyi çekiyorsun?
Biz uzun zamandır oda baskını yapmıyoruz.
Ya anneciğim çıkar mısın? Ya ben bugün bir saniye, ben bugün gerçekten hiç uğraşamam.
Hayır, hayır. Hiçbir şey yapamam.
Ben bugün saat 7.30'da okuldan çıktım, eve yürüdüm.
Her yeri göstereceğim. Her yeri.
Bir saat boyunca benim ayaklarım ağrıyor. Ben hiç uğraşamam gerçekten.
O senin sorunun. Çantanı çıkar. Hemen çantanda ne var?
Çıkarmıyorum. Çıkarmıyorum.
Melikeciğim çantanı çıkar.
Çıkarmıyorum. Çıkarmıyorum.
Arkadaşlar çıkarması gerekmiyor mu?
Ya anne bugün mü ama? Ya gerçekten bıktım ama benim burama kadar geldi anne ya. Ya o da bir haline bak.
Kızım alt tarafı okul çantası, ne var o, ne olabilir içinde?
Ya tamam da ne merak ediyorsunuz? Tamam al okul çantası. Ne merak ediyorsun? Ya bir saniye ama şimdi, bir saniye.
Ne var orada?
Bir saniye.
<laughs>
Ama şimdi böyle bir baskın olmuyor yani. İnsan bir haber verir öncesinde, bir şey yapar yani.
Ama kapını ama baskın olursa sana haber veremem ki. Tamam, sakin, sakin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tamam bak göstereceğim ama yargılamak yok. Tamam mı?
O kadar mı vahim?
Kızmak, böyle şey olmak yok.
O kadar mı kötü?
Elini ver. Tamam mı?
Elimi öp.
Yok.
Öp elimi.
<laughs> Ama yok, tamam mı?
Tamam.
Bak gösteriyorum, sırf çok uzun zamandır oda baskını yapmadığın için, o da yaptı şu anda şey olduğu için yapıyorum yani.
Tamam, nefes alalım, sakin olalım. Bak koşa koşa çıktım merdivenleri.
Fark ettim, dedim ne oluyor, hastaneye falan mı gidiyoruz? Ben anlayamadım arkadaşlar ne oluyor. Şimdi o zaman
Daha çanta değil, daha makyaj masan var.
ya bir şey söyleyeceğim, ben cidden şu an istemiyorum ya.
Daha bu dolabın kapakları neden açık?
Ya anne o kadar üşeniyorum ki, o kadar bıktım.
Ama Melike bu kapaklar ne işe yarıyor?
Yani arkadaşlar biliyorsunuz ki ben artık 12.
Böyle kapatmaya yarıyor.
sınıf oldum ve benim burama geldi. Burama.
Melike,
7/24 paragraf çözüyorum, 7/24 ödev yapıyorum yani. İllallah oldum yani.
tamam da ödevle kapağın ne alakası var?
Çok üşeniyorum, üşeniyorum.
Neyse, neyse, neyse.
Neyse arkadaşlar biz katlanıyoruz.
Bugün yargı zamanı. Bugün seni yargılayacağız.
Çok da yargılayacağımız bir şey yok. Hadi bakalım gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar burada böyle paralarım var. Gördüğünüz gibi bir sürü para var burada.
Ana. Aa, ben bir şey söyleyeyim. Bu 200 TL ile bu 10 lirayı ben hep karıştırıyorum.
Diğer... <laughs> Aa, onu fark etmemişim ben bu arada.
Sen bunu bana ver.
Bir saniye, yok öyle bir şey. Sen de bak buraya geldin hemen şey yapıyorsun anne. Olmuyor böyle.
Bunlar niye böyle anneciğim?
Arkadaşlar bir saniye, şu an videoyu burada durdurun ve burada ne kadar para olduğunu sayın, bir yorumlara yazın. Doğru olanı beğeneceğim, tamam mı? Siz bendesiniz.
Ama şöyle bir gösteriyorum.
Daha sonra burada AirPods'um var. Her sabah gitmeden önce müzik dinlediğim için.
Bu arada ikisi içinde mi tahmin edeyim? Bak bir dakika. Aç bakayım şunu anneciğim.
<laughs>
Ha öbürü nerede?
Onu hiç bilmiyorum. Biraz Allah bilir onu. Gerçekten hiç bilmiyorum. Kesin kayboldu bir yerde. Daha sonra arkadaşlar bir tane el kremim var. Her zamanki gibi.
Tabii tabii biz tatile gidiyoruz.
Okul çantamda
<laughs> Kızım okulda ilk kremiyle ne işin var?
bir şey söyleyeceğim.
Ama yazı yazmaktan tabii.
Burada 200 lira da.
Ah!
<laughs> Hayır. Bak bunu konuştuk. Bunu konuştuk. 200 lira falan yok. Benim.
Versene ya pazara gideyim.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Annene borç ver.
Annem sana para ne istersen. Ya kredi kartı var. Sonsuz limiti yok. Al oradan istediğin harca, benim parama karışmayın ama ya.
Melike çok gaza geldi. Neyi sınırsız anneciğim?
Sınırsız valla, git al anne, kafana göre alıyorsun, benim parama dokunma.
<laughs>
Ben alakadar etmiyor.
O ne kızım?
Daldığım için kafam ona gitti. Arkadaşlar bir tane mandalina var. Biliyorsunuz ki ben mandalina çok seviyorum ve ellerim turunculaşmaya başladı. Çünkü kış ayına girdiğimiz için.
Dur biraz efekt yapayım. Evet.
Ve çürümüş birazcık ama hala yenilebilir. 10 üzerinden 6 veriyorum buna. Hala yenilir yani, sıkıntı yok. Öncemim bu kadardı. Daha sonra arkadaşlar, yani aslında diyorum bunda bir şey yok.
Bir şey de yokmuş aman aman. Sadece büyük bir gömü varmış.
Yani bakın şöyle göstereyim okul çantamı.
Suluğun.
Suluğum var. Daha sonra kalemliğim var.
Aç bakayım kalemliğini.
Kalemliğimi merak edenler olabilir. Belki şöyle açayım. Evet. Kalemliğimi şöyle açayım arkadaşlar.
Açmışken dökmemiz lazım.
Yani teşekkür ederim anne.
Melike bu niye böyle renk renk anneciğim?
Ya bir şey söyleyeceğim. İlkokul çocuğunun şeyine benzemiyor mu?
Kızım bu ne?
Lip gloss.
Ne yapıyor?
<laughs> Burada lip balm.
Proje ödevlerinde mi kullanıyorsun?
<laughs> Üzerine çizmek için kullanıyorum.
Ben onu var ya 05 kalem ucu zannettim.
Lip balm'ım var. Burada da bir tane dudak kalemim var. Bu nereden buraya gelmiş hiç bilmiyorum.
Allah Allah. Müdür de mi görmüyor bunları?
Allah Allah. Hiç bilmiyorum yani arkadaşlar.
Müdür beye buradan selam gönderiyoruz.
<laughs> Yani arama falan da oluyor bizim okulda.
O aramaları zaten hiç söylemiyoruz.
Sen oraya. Sen oraya karıştırmam. Daha sonra arkadaşlar böyle bir tane daha pembe çantam var. Ve bunun içinden çıkanları göstereyim sizlere. İlk olarak, hayır ama bunu tek de göstereceğim.
Şuraya dök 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 dök.
İlk olarak bir tane böyle puff'um var.
O şey için herhalde değil mi? Yazı tahtasını temizlemek için.
Kesinlikle. Hoca falan böyle kağıt falan getir diyor ya bana. Ben hiç peçete getir hiç uğraşmıyorum.
Hiç gerek yok.
Diyorum bunu kullanın canım, hani siz niye gidip uğraşacaksınız? Daha sonra bir tane deodorantım var. Şimdi deodorant yenilenmesi gereken bir şey.
Çok önemli.
Deodorantım var bir tane. Daha sonra da bir tane nemlendiricim daha var. Çünkü ben nemlendirici çok seviyorum efendim.
Tabii tabii. Çünkü ders çalışıyorsun, ağzın kuruyor, heyecan yapıyorsun.
Dudaklarım kuruyor. Okumaktan arkadaşlar. Hepsi okumaktan.
Tabii ki hepsi üniversite için.
Hepsi üniversite için. Yani böyle bir şey yok. <laughs>
Bunlarla da işte resim yapıyorsun, ev yapıyorsun.
Daha sonra sizlere ne göstereceğim arkadaşlar?
Ama bak bak bak.
Bir saniye. Yeni aldığım parfümleri sizlere göstermek istiyorum. Anne hatta tam arkanda bir tane daha var. Onu da bana verebilir misin? İlk olarak arkadaşlar bir tane şu parfümden aldım. Mükemmel bir vanilya kokuyor. Aşırı güzel. Bunu çok seviyorum. Okulda falan kullanıyorum ve bunların büyük ihtimalle müddeti bir ay falan ya da daha az kullanmaya çalışacağım.
Bir kere sıkıyorsun.
Aynen.
Şimdi sıkma. Yok yok.
Yok hiç sıkmıyorum.
Yarın, bugünkü hakkını yarın kullanıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Pıs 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 pıs.
Sıkar gibi.
Daha sonra saçıma ve iki tane bütün gün.
Sanki biz sahneye çıkıyoruz ama okula gidiyoruz.
Daha sonra Prada'nın bir tane böyle parfümünü aldım. Aslında arkadaşlar bunları ben almadım. Ben bunları Hollanda'dan getirttirdim.
Komşumuz da sağ olsun bize getirdi.
Evet, çok teşekkür ederim. Hazır gitmişken ben de aldırayım dedim. Daha sonra bir tane de C aldım böyle Armani'nin.
Ben arkadaşlar 3 tane var.
C ne demek ya?
Bir büyük boy, bir küçük boy, bir de bu var. Bu diğerlerine göre daha da farklı.
Hadi hadi daha neler keşfedeceğiz.
Neyse arkadaşlar T boyla devam ediyoruz.
Bir dakika. Buna baktık. Ya ben şuna bakmak istiyorum.
Neden pembe mesela? Neden?
Hayır, neden pembe değil? Eren'in, Melike'nin el yazısına bakmak istiyorum.
Aa evet, benim yazımı görmediniz. Niye elin titredi bak. Kızını gömüyorsun şu an.
Heyecan yapıyorum.
Bakın ben buraya bir harita çizdim. Hatta arkadaşlar bu ödevi yaptım.
Oo.
Patates üzerine işedi. Sabah 6'da kalktım. 7'de hazırlanmam gerekiyor ve o kadar bir saat içerisinde bu ödevi tekrar yapmaya çalıştım.
Yani o kadar kötüydü ki hayvan geldi gerçekten bunun üstüne idrarını yaptı.
Bir de arkadaşlar babam tableti aldığı için şu anda evde tablet yok. Babamın bilgisayarını tuttum ve ters çevirdim. İkinizin de bundan haberi yoktu bu arada. Şu an haberin oluyor.
Helal olsun sana.
Birazcık çizdim galiba bilgisayarı, Apple'ın şeyini. Ama umarım bir şey olmaz, babam daha görmedi. Neyse arkadaşlar.
Bu ne haritası?
Bu eski Türk haritası.
Biz neredeyiz?
Eski Türk haritasıydı galiba, evet. Biz bilmiyorum, bana sorma. Ben sadece çizdim. Ben sadece ödevimi yaptım.
Ama takdir ediyorum, yazın gerçekten güzel. Değil mi arkadaşlar?
Değil mi?
Bu kadar mı?
Dahası yok.
3 haftada bunu mu yazdın?
Aslında arkadaşlar hayır, o yüzden değil arkadaşlar. Normalde benim defterim kocamandı ama patates üzerine işediği için yeni bir tane defter almak zorunda kaldım. Baştan başladım hepsine. Bakın burada da böyle siyah bir defterim var. Burada da edebiyatı yazmışız galiba. Ya da Türkçe de olabilir, bilmiyorum. Büyük ihtimalle Türkçe bu.
Güzel güzel. Ha, beğendim.
Böyle yargılayacak bir şey bulamadığım için burada da arkadaşlar test kitaplarım vesaire var.
Sen gel gel. Gel anneni takip et.
Anne ne oldu? <laughs>
Melikeciğim bu nedir? Her şeyi geçtim bak, her şeyi geçtim.
Şu aşağı bakar mısın?
Bu ayakkabının yanında dumbbell. O topuklu ayakkabıları çıkarsana.
Neden?
O selpaklar ne öyle?
Ya arkadaşlar bu sehpaklar benim işime yarıyor. O yüzden ben de buraya dizmek istedim. Bu topuklu ayakkabı İnci Fatih'dir <laughs> yani.
Mazisi çok derin. Sen onu koy.
Neyse bunu da böyle koydum.
Kalk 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 kalk.
Yani arkadaşlar burayı zaten bir kere görmeyin. Ya burası çok gerçekten rezil bir yer. Orası gerçekten çok rezil bir yer.
Bu ne kızım? Eren'i mi bantlıyorsun gece?
<laughs> Susmuyor bazen. Ama o yüzden de gerçekten koyacak bir yer bulamadığım için.
Şurada da spor çantaların var.
Ya burada eski çantam var. Arada ikisini spor çantası olarak falan kullanıyorum. Yani fark etmiyor. Bir de arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakın bu benim elimdekiler alerji mi yoksa sinek ısırığı mı? Ben bugün ya ama bakar mısınız?
Sivrisinek.
Burada bile çıktı. Ve şuralarda
Aa, senin tırnakların yok. Nerede? Denetime takıldın.
yasak anne. Yapamıyorum. Çok mutsuzum ama yapamıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Daha sonra arkadaşlar burası da böyle.
Kapakları kapatayım bir saniye. Olması gereken bu. Aç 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 aç. Oda baskını.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burada bir şey yok yani. Neyi göreceksin? Yani bence bir şey yok. Orada da ayakkabılar var.
Yine ayakkabı.
Başka hiçbir şey yok. Ne göreceksin? Ne istiyorsun benim odamda?
Burada kitaplar var.
Ne gör? Bak burası çok mükemmel bir yer. Bak böyle gösterebilir misin?
Ana Ecrin. Ay çok seviyorum seni Ecrin.
<laughs>
Asla hiç sevmiyorum biliyor musun?
Neyse arkadaşlar. Başka ne var? Burası... Aa anne bir şey göstereceğim sana. Ama bir sen nereden bildin ya?
Gömü mü var? Çünkü gördüm.
<laughs>
<laughs> Ben anneyim.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Açmak için sakın şey yapmıyorsun, tamam mı? Bak, hayır hayır.
Ay, ay ne kadar tatlısın.
Konuyu değiştirme anne.
Dur dur bana bak. Ay Melike çok çirkinsin.
Anne bak bu şey...
Sonra.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak sakın açalım edelim bir şey demiyorsun, tamam mı? Bak burada bir gömü var. Burada arkadaşlar senelerin kırtasiye malzemeleri dolu ve içinde ne ararsanız var. Eğer beğenirseniz ve isterseniz bunları başka bir yerde gösterebilirim ki bunun gibi iki tane daha depoda var.
Zaten buna girersek bu video bitmez.
Oho, ben hiç uğraşamam.
Açıyorum.
Aç aç, hiç sıkıntı yok.
Bir şey yok.
Mükemmel. Açma.
Tamam.
<laughs>
Çok çığlık attın.
Bir şey söyleyeceğim. Çok azıcık saniyelik gösteririm.
Şöyle yarım yarım. Şöyle.
Tamam yeter. Bu kadar yeterli.
Tamam. Şimdi bu çekmeceye geliyorum.
Bak burası arkadaşlar, burası benim, hayır burası benim ganimetim.
Kütüphane mi?
Burası benim hayatım. Bir gelsen anne bak. Ki arkadaşlar birçoğu da şu an banyoda.
Ana. Diyor çünkü Eren hepsini kullanıyor diye saklıyor.
<laughs> Ve birçoğu da şu an banyoda, onları da alacağım çünkü Eren kullanıyor arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Başka görebileceğin hiçbir şeyciğim yok anneciğim. Görüyor musun?
Dur şimdi şuradan geliyorum.
Gel, hiç çekinme hiç.
Melikeciğim.
Anne ne var ama burada yani, ne görebilirsin şu an, gayet güzel yani.
Melike makyaj masan kötü ya. Olmaz bu kadar ya.
Hayır anne kötü falan değil. Hadi gel yatak odasını gösterelim. Hadi beni takip et, yatak odasına gidiyoruz.
Nedir bu ya? Burada bir şey var mı? Bu Melike.
Burada da bir şey yok. Bak burası da gayet güzel.
Bu sandalyenin kirini anneciğim böyle.
Buraya da
Çok çalışmaktan.
çok çalışmaktan kesinlikle yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Derisi kabardı koltuğun.
Çok çalışıyorum artık üniversite öğrencisi olduğum için. Üniversiteye hazırlandığım için.
Sözünü balla kesiyorum. Şu odada gerçekten muntazam olan tek yer burası var.
Parfümlerim.
Gerçekten arkadaşlar Allah aşkına bakın. Işını yaksana.
Yakayım çünkü arkadaşlar burası benim için çok önemli bir yer.
Başka var mı o ışıktan?
Bu da var ama bunun pilleri şey olmuş. Hemen şöyle takayım arkadaşlar.
Çöp kutuna da bakalım mı?
Anne ne olur.
Hepsinde mandalina var, kokusu buraya geliyor.
Ve evet, patatesin çeşitli defterim de orada var. Bakın. Çok güzel durmuyor mu burası? <laughs> Arkadaşlar burada da bir tane var. Yani aşırı şeker duruyorlar. Bunları balkondan buldum. Nasıl buldum gerçekten bilmiyorum. Çok şans eseri buldum. Ve sen artık odamdan çıkar mısın lütfen?
Gidiyorum.
Görüşürüz anneciğim. Ve lütfen artık gelmeyin odama. Çünkü ben bir üniversite öğrencisi olduğum için ben çok çalışıyorum.
Çünkü gidip ders çalışman. O zaman sen otur şimdi ders bölümüne, ben öyle kapıyı.
Kesinlikle benim çok fazla ödevim var.
Vedamızı öyle edelim. O terlikler de benim bu arada.
Ya ama ben birazdan ders çalışacağım anne. Çok yorgunum. Gerçekten çok yorgunum. Hadi sen git, ben çalışacağım, tamam mı?
Ne çalışacağım?
Ben çalışacağım bir şeyler. Ben bulacağım bir şey.
<laughs> Kapatamazsın ki ayağımı araya sıkıştırdım.
Hadi anneciğim.
<laughs> Biliyorum biraz ayak numaram 40 olduğu için her işe yarıyor.
Anneciğim <laughs> hadi gider misin lütfen?
Gidiyorum.
Bak lütfen gelmeyin bundan sonra.
Seni seviyorum.
Anne!
Hadi bay bay.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi görüşürüz bir daha.
Bay bay.
Lütfen teşekkür ederim.